Totemimizi yaptık ve Icon Moments senenin belki de son paketi. Evet, tabii ki walkout. Hollanda, C O F, Gullit mi? Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Ee, biraz süre geçti. Bir hafta falan e, video gelmedi kanala. Ee, ilk önce bir sağlık sorunları sebebiyle birkaç gün gecikti. Ondan sonra da doğum günüm malum altı Eylül doğum günüm araya girince biraz gecikti video ama e, ne var bu videoda? on beş milyonluk kadromu, bütün sene boyunca oluşturduğum kadromu e, son bir ikon S B C'ye koyuyorum ve e, onu göreceksiniz. Bununla birlikte önemli duyurular olacak tabii ki. E, FIFA yirmi bir ile ilgili kanal ve oyunla ilgili önemli duyurular da olacak video içerisinde. Gördüğünüz gibi Sarr, Mendy, Fabinho ve Van der Sar'la başlıyoruz. İlk grubu yolladık. Ee, video beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. FIFA yirmi bire çok hızlı bir giriş yapacağız. Oyun çıkmadan en az iki hafta önceden e, önemli videolar gelmeye başlayacak. Hatta üç hafta önceden e, gelmeye başlayacak videolar. E, evet, ilk şeyi yolladık. Şimdi bu iki adet seksen dokuz almak için bu seksen dokuz oyuncuları almadan e, şeyi yapamıyorduk. E, S B C'yi bitiremeyecektim. Ve evet, Future Stars. Ya ilk burada ben renge emin olamadım. Portekiz Santrafor'u görünce dedim Team of the Year Ronaldo mu? Hayır. Daha önce de çıkardığımız Joao Felix, Future Stars geleceğin yıldızları Joao Felix'le başladık. Şimdi e, zaten çok fazla bir şey yok yani şeyde içerikte. Hem bir FIFA yirmi kapanışı gibi olacak. Ufak ufak belki bir iki video daha gelir FIFA yirmi ile ilgili. E, ama daha çok FIFA yirmi birden de bahsedelim. Şimdi arkadaşlar ilk ne gelecek? Ratingler, oyuncuların açıklanan ratingleri gelecek. Ondan sonra ben tahmini güzel oyuna güzel başlangıç kadrolarından bahsedeceğim size kurabileceğiniz oyuna başlar başlamaz. Ondan sonra da artık ufak ufak şeyler gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ee, FIFA yirmi bir çıkmadan önce web app, yani cep telefonu ve internet uygulaması aracılığıyla birlikte e, nasıl para kasabileceğinizi ve daha oyun çıkmadan önce e, nasıl aslında e, bir bütçeyle oyuna başlayabileceğinizden bahsedeceğim. Ve evet, şimdi gelelim e, ikon kadrosunun e, oyuncularını yollamaya. Sadece Eusebio'yu tutuyorum kadroda, saygımdan Eusebio'yu koymayacağız. İnanılmaz bir sene geçirtti bize. Hem YouTube'da hem FIFA'da muhteşem bir an, e, muhteşem tecrübeler yaşattı bize Eusebio. Ama bu sefer S B C'sini yapar mıyım çok emin değilim. Tabii ki FIFA yirmi birin düzenine de bağlı. Belki ikon S B C'ler geri gelir ama Eusebio'yu koymuyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bilmeniz gereken bir konu daha, üzerinde konuşmamız gereken bir konuda E A Access konusu arkadaşlar. E A Access denilen bir sistem, özel aylık bir e, üyelik sistemi. E, FIFA'yı, FIFA oyununu satın alırken herhangi bir versiyonunu ve FIFA Point'lerde yüzde on indirim sağlıyor size arkadaşlar. E, yani o yüzden aslında oyunun çıkmasına bir aydan az kaldı. Şu an E A Access'le FIFA'yı alırsanız e, oyun yüzde on daha ucuza geliyor ve yirmi beş lira kar diyorsunuz. E, sadece en ucuz versiyonunu alsanız bile. Bununla birlikte eğer FIFA başlarken FIFA Point alacaksanız onlar da indirime girmiş oluyor. Şimdi E A Access'in bir önemli özelliği daha, geçen seneyle aynı tutacaklarını düşünüyorum ben bu özelliği arkadaşlar.
Oyuna herkesten önce belli bir süre oynayabiliyorsunuz. Daha oyun çıkmadan, serverlar açılmadan belli başlı bir altı saat mi sekiz saat mi emin değilim, o süre bir oyunu oynayabiliyorsunuz. E, bu neyi sağlıyor? Bunu şöyle anlatayım size arkadaşlar. İlk yapmanız gereken şey cep telefonu ve şeylerden ilk oyuna başlangıç ödüllerini almak. Her gün, her oyun günde girdiğiniz zaman size belirli ödüller geliyor. Marketten belki bir iki adam alıp satmak, cep telefonu ve internet uygulaması aracılığıyla, web app ve companion app aracılığıyla. Bu bittikten sonra bu süreç belli bir paranız olacak. S B C'leri yapacaksınız. Bazı S B C'leri yapamıyorsunuz. Loyalty yani bağlı bağım, sadakat gerektiren bazı S B C'leri yapamadığınız için bu sefer E A Access'in bu müthiş e, oyunu altı saat oynama ya da sekiz saat işte o süre oyunu herkesten önce oynama ayrıcalığı devreye giriyor. E, bu da neyi çözüyor arkadaşlar sizin için? Hemen girip o e, oyunun başındaki o çok iyi oyuncular çıkaran, çok iyi e, pekler veren gelişmiş Advanced S B C'leri tamamlamanıza e, yardımcı oluyor. Bu en önemli tree belki de oyunun. Yani bu sayede ben aslında bir üç yüz dört yüz K ile başlamıştım oyuna. Çok büyük bir avantajdı benim için geçen sene. Şimdi bir videoya dönelim hızlıca. Ne yapıyoruz? Pogba'yı görüyorum. Ndombele ile Joao Felix yer değiştirmiş. Evet, Ndombele ve Joao Felix ve daha fazla. Bunların hepsi satılamaz kartlar. Overall'ı yakalamaya çalışıyoruz. Kimyayı maksimum almaya çalışıyorum. Bakalım şimdi bazı oyuncuların yerleri değişecek büyük ihtimalle. Evet, otuz dokuz oldu kimya. Ee, çok güzel bir sene geçirdim. Daha başka gelebilecek videolar var FIFA yirmi ile ilgili. Ne olur bütün sene boyunca çıkardığım en güzel e, paketlerin ve oyuncuların bir derlemesi olabilir. Draft videoları devam edebilir. Varsa bir düşünceniz, Umut abi bunu çeksen ya da Umut bunu çeksen güzel olur. Hani oyun biterken artık son bir oyunun tadı damağımızda kalmasın diye. E, fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet, şimdi ilk kadroyu da bitirdik. Bakalım bir şey çıkmış mı? Bununla birlikte tabii ki bir de PlayStation beş ayağı var bu işin. PlayStation beş çıktığı gibi alacağım. Kutu açılışından incelemelerine her şey kanalda olacak. Gerçekten içiniz rahat olsun o konuda. Ee, çok net bir şekilde PlayStation beş ve FIFA'ya da geçişi sağlayacağız ama FIFA yirmi biri zaten satın aldım. Çıkmasını bekliyoruz. Hatta çıkmadan önce de üç hafta öncesinden belki de videolar gelmeye başlayacak. Artık kanal e, FIFA yirmi bir moduna girdi. Artık günde bir, hatta iki günde bir belki de e, video ortalamasına geri döneceğiz. Çünkü FIFA geliyor artık, oyunumuz geliyor. E, evet, şimdi gördüğünüz gibi bitirdik. Icon Moments da bitti. bin iki yüz para kalmış. Yaklaşık kaç maç yapmışım diye bakıyorum. Şöyle bir iki bin iki yüze yakın maç yapmışım ki sonlarda durduk da aslında dört bine kadar giderdi o. Aynı tempoyla devam etsem. Şimdi gördüğünüz gibi Eusebio var sadece kadroda. Ee, ama yani maç yapmam gerekir, bir şey gerekir diye bir sürü kiralık oyuncum var. Hani onlarla zaten sene sonunu getiririm diye düşünüyorum.
Evet, şimdi kulübü şöyle boşaltacağız. Herkesi yollayacağız. Şöyle Eusebio'yu bir bırakacağız. Eusebio ustaya bir saygı kuşağı. Evet, bu arkadaşları da yollayalım artık. Overall düşürmemize de gerek yok. Çünkü FUT Champions'a da girmeyeceğiz artık zaten daha fazla. Ee, bu arkadaşlardan da kurtuluyoruz. Artık bir FIFA yirmi devrinin kapanışı aslında bu. Ee, evet, son olarak da Marco Silva'yı da yolluyoruz. Ve Eusebio bakın tek başına duruyor. Yani müthiş bir karttı. Gerçekten muazzamdı. Evet, gördüğünüz gibi kiralık kartlarımızın hepsi burada. Son olarak şu arkadaşı da yollayalım kulüpten. Hadi baba sen de git. Evet, şu an kulüpte satılabilir ya da herhangi bir dandik kart yok. Sadece kiralık kartlarım ve Eusebio var. bin iki yüz kırk yedi maç, bin üç yüz yirmi iki gol. İnanılmaz gerçekten. Hem YouTube alanında hem FIFA'da beni taşıdı bütün sene. Çok teşekkür ediyorum. Ve evet, artık belki de son paket açılışı bu senenin. Kim bilir. İlk önce ikili oyuncuyu açacağız. Sonra da ikon anları oyuncusunu açacağız. Sonra da son bir konuşma yapıp artık videoyu ufak ufak kapatırız. Belki çıkardığım oyuncunun bir incelemesini çekebilirim. Neden olmasın, isterseniz yazarsanız bakalım. Güzel bir kart çıktı ama bayağı bir FIFA yine bize son şakasını yaptı aslında. Evet, totemimizi yaptık ve Icon Moments senenin belki de son paketi. Evet, tabii ki walkout. Hollanda, C O F, Gullit mi? Hayır, Bergkamp. Ee, çıkabilecek kartların içinde Cruyff, Gullit ve Bergkamp vardı. Hollandalı Icon Moments O F yani C F pozisyonunda üç oyuncu var. En kötüsü çıktı. Bergkamp severim, yeri ayrıdır ama yani Gullit ve Cruyff'un yeri nerede fiyat olarak? Bergkamp nerede? dört dört orta orta bir seksen üç çok uzun. Yani uzun aslında. Bu sefer hızlı kart, inanılmaz şut çekiyor. İyi dribbling yapıyor. Dennis Bergkamp Mart iki bin ikide Arsenal'ın Newcastle United iki sıfır yendiği maçta Premier tarihinin en ikon gollerinden birini imza attı. İzlemediyseniz izleyin. Top geliyor, dokunuyor. Adamın etrafından dönüyor. Bildiğiniz bir basketbol çalımı atıyor aslında reverse'le. İnanılmaz bir goldür. Belki çekerim istiyorsanız söyleyin. Fiyatı yaklaşık üç yüz K civarlarında. Ee, evet. Bergkamp'ı da açtık ve kapanışı Bergkamp'la yaptık. Sevdiğim bir karttır. Oyuncu olarak da FIFA'da da sevdiğim bir karttır. Ee, şimdi buraya böyle birkaç elimdeki kartları atacağım. Hem de bir kapanış olsun. Süreyi dolduralım. Güzelce bir konuşalım diye. Güzel bir sene oldu. Ben çok memnundum. Gerçekten keyifli bir sene geçirdim FIFA'da. Çok güzel ilerledik ama şimdi artık gaza basma zamanı. FIFA yirmi bir ile birlikte YouTube'da uçuşa geçeceğiz. Ee, bir, ha, şundan da bahsedeyim. Road to Glory olacak. Yani FIFA Point'e para vermeyeceğim arkadaşlar. Oyun başladığından itibaren beni takip edeceksiniz. Bir kuruş harcamadan, tamamen sıfır T L harcayarak FIFA Point'e hiç para harcamadan başlayacağım. İlerleyeceğim. Sizin gibi savaşacağım. Squad Battle, Division Rivals, fut Champions, S B C'ler, onlar bunlar her şeyi de anlatacağım size. Yaptığım bütün süreçleri de göreceksiniz. Benle birlikte sizin de para kasma imkanınız olacak. Umarım şansımız yaver gider. Umarım güzel şeyler çıkarırız. Çok güzel bir sene bence bizi bekliyor. Çok heyecanlıyım. Ee, biter bitmez de şey daha sonra FIFA e, Başladıktan sonra bir iki üç ay içinde de hemen şey çıkacak. iki ay içinde yaklaşık iki iki buçuk ay içinde PlayStation beş çıkacak. Çıktığı anda hemen onu alacağız ve zaten kadromuz korunuyor olacak. Kafamız rahat bir şekilde devam edeceğiz. PlayStation beşte oynayacağız artık bu sefer bundan sonra da. Mü- müthiş bir sene bizi bekliyor. Çok heyecanlıyım. Ee, bu da aslında bir FIFA yirmi birin açılışı gibi oldu bizim için. Oyuncular akıyor arkada. Ee, ben ufak ufak teşekkürlerimi ileteyim size. Çok güzel destek verdiniz ama olay yeni başlıyordu arkadaşlar. Ee, bayağı da bir şey var zaten. Hani maç yapmamız gerekirse belki bir canlı yayın, belki bir draft yeni bir şey. Kadro hazır ya. Bu arkadaşlardan bir şeyler çıkarır. İlla bir kadro oluştururuz bir şekilde. Ee, evet. Bununla birlikte artık ufak ufak kapatabiliriz bence videoyu. Zaten sık sık videoya gelmeye başlayacak. FIFA yirmi bir ağırlıklı olacak tabii ki bundan sonra videolar. Oyun geliyor çünkü artık. Ee, şeyi de sormuşsunuz arkadaşlar, ondan da bir bahsedeyim. Oyunu ne zaman almak mantıklı? Oyunu çıkar çıkmaz almayacaksanız Black Friday'de ben düşüp indirime girip girmediğine emin değilim Kara Cuma'da. Ee, daha ziyade yılbaşında indirime giriyor diye biliyorum FIFA. Ama başta alırsanız iyi bir kadroyla devam edebilirsiniz. Ama ben sabredebilirim diyorsanız bekleyin. Size kalmış. Ee, evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Zili açıp e, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler ve son olarak iyi günler.